Türkiye'de futbol oyununun milyonları arkasından sürüklediğini hepimiz biliyoruz. Adeta bir sektör durumunda. Milyonlarca dolarlık, milyonlarca liralık bir portföyü peşinden sürüklüyor ve milyonları peşinden sürüklüyor doğal olarak. Peki Türkiye'de futbolun doğduğu yeri tam olarak biliyor musunuz? Hemen arkamda gördüğünüz işte bu ev. James La Fontaine bin sekiz yüz seksen bir yılında bu evde dünyaya geldi. Aslında ondan dört beş sene öncesinde bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Bornova çayırlarında ilk futbol oyunu oynandığını artık biliyoruz. Hatta Türkiye Futbol Federasyonu'nun tarihçe sayfasında bile bu not var. Ama organize futbol, yani e, işte e, takım sayılarının belirlendiği, işte belli kuralların oynandığı, olduğu organize futbolu Türkiye'ye ilk getiren kişi, burada ilk uygulamaya başlayan kişi, bu evde dünyaya gelmiş olan bin sekiz yüz seksen bir doğumlu James La Fontaine. Her ne kadar İstanbul basınının koca koca gazeteleri, e, televizyon kanalları veya internet siteleri futbolun tarihini Papazın Çayırı'ndan, yani İstanbul'dan, Moda Futbol Kulübü'nden, Kadıköy Futbol Kulübü'nden bahsederek başlatmaya çalışsalar da aslında tam da doğru değil. Çünkü bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'a giden James La Fontaine, evet doğru, bin dokuz yüz iki yılında Kadıköy Futbol Kulübü'nü, ardından Moda Futbol Kulübü'nü ve, Kulübü'nü ve bin dokuz yüz dört yılında da Futbol Ligi'ni kuruyor. Ama ondan önce James La Fontaine'in İzmir'de yaptıkları var. Örneğin bin sekiz yüz doksan dört yılında henüz on üç on dört yaşındayken Türkiye'nin resmi nizamnameye sahip ilk futbol kulübünün, kulübünün kuruluşuna önderlik ediyor. Bornova Futbol ve Rugby Kulübü. Ardından bir de İzmir Ligi'ni kuruyor. Yani İzmir Ligi aslında Türkiye'de organize lig halinde kurulmuş ilk lig. Bu lig bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar İzmir'de oynanıyor. İşte bütün bu aşamalardan sonra İstanbul'da futbolun tarihçesi başlıyor sevgili dostlar. Günümüzde Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Bölüm Başkanlığı olarak kullanılan bu ev tam da dediğimiz gibi Türkiye'de futbolun hikayesinin başladığı yer.